Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba, ben İsmet Hoca. Bugün size on yedinci ve on sekizinci yüzyılda Avrupa'da yaşamış bir takım düşünürlerden bahsedeceğim. on yedinci yüzyıl biliyorsunuz Avrupa'da akıl çağı olarak geçer. Özellikle işte rasyonalizm, bizim bir önceki derste böyle üzerinde durduğumuz bir konuydu rasyonalizm. Ve işte bu temelde insan aklıyla dünyadaki problemlerin çözülebileceği üzerine kurgulanmış bir yaklaşım. on sekizinci yüzyıl aydınlanma çağı aslında bu akıl çağının bir devamı gibi de düşünülebilir. Ben bugünkü derste tabii kitaptaki bilgilere sadık kaldım. Çok da bundan uzaklaşmak, böyle bunların dışında ek bilgiler vermek istemedim. Biraz daha kısa bir ders olacak bu ders. Birincisi Kopernik. Tabii her ne kadar on yedinci on sekizinci yüzyıl dense de on beşinci on altıncı yüzyıllarda yaşamış bir bilim insanıdır Kopernik. Herkesin bildiği gibi de bir matematikçi ve gökbilimcidir. Kopernik'in tabii e, astronomiye, gökbilimine yaptığı en büyük katkı, eskiden dünyayı merkez alan, dünya merkezli bir gezegenler sistemi düşünülürdü. Ama Kopernik bu bilgiyi değiştirdi. Bu bakımdan önemli bir katkısı var. İşte modern astronomi e, temelde bu görüş üzerinden zaten gelişti. Hemen söyleyelim, Kopernik bu teorisiyle kilise tarafından dogma haline getirilen Aristo ve Batlamyus öğretilerine karşı çıkmış doğal olarak. Yani dünya merkezli bir gezegenler sistemi anlayışı yerine yeni bir anlayışla ortaya çıktı Kopernik. Ve dediğimiz gibi özellikle modern bilimde Kopernik'in bu yaklaşımı çokça da temel alındı. Diğeri Machiavelli, isminin böyle okunuşu biraz farklı. Yani İtalyan bir e, siyaset bilimci diyelim Machiavelli'e. Biraz bahsedelim bundan. Nedir, ne söylüyor? on altıncı yüzyılda eserler vermiş Machiavelli ve aydınlanma döneminde yeni toplumun ve yeni devletin şekillenmesine yardımcı olmuş. Onun meşhur bir eseri var. Bazı yerlerde prens, bazı yerlerde hükümdar diye geçer bu eseri. Tabii onun siyaset teorisi bakımından söylediklerini çok uzun uzun tartışmak istemiyorum. Ama öz temelde böyle hani son derece böyle pragmatik, çok da böyle siyasette etik yasaların falan olduğunu düşünmeyen, yani amaca giden her yol mübahtır gibi bir yaklaşımı var Machiavelli'nin. Şöyle söylüyor, tabii onun olduğu dönemlerde İtalya'da bir siyasi birlik yok. İtalya parçalanmış, savaşlarla falan böyle geçen son derece zayıf bir coğrafya. İtalya'da siyasi birliğin ancak güçlü bir hükümdarla sağlanabileceği, dolayısıyla da hükümdarın yetkilerinin kesinlikle sınırlanmaması gerektiği ve hatta hükümdarın bu amaca ulaşmak için de her şeyi yapabileceği böyle bir takım ahlaki sınırlamalarla kendini böyle bir takım böyle çizgilerin içerisine hapsetmemesi gerektiği üzerinde durulmuş. Şurası önemli. Machiavelli bir yandan siyaseti din kurallarından ayırarak laikleştirmiş, bir yandan da dini devletin denetimine alarak iktidarın aracı haline getirmeye çalışmıştır. Temelde devleti esas alan, devletin üstünlüğünü esas alan, orada da tabii hükümdarı öne çıkaran bir e, düşünür, bir siyaset bilimci Machiavelli. Çok da etkili bir eseri vardır kendisinin, dediğim gibi Prens ya da Hükümdar böyle bir eser.
Bir diğeri Thomas More. Thomas More böyle çok eğlenceli, çok şakacı bir adammış kendi hayatında. İngiltere'de falan da böyle önemli makamlara gelmiş ama sonra tabii e, idam edilecek falan böyle kendisi. Çok tabii biz işin o kısımlarına girmiyoruz ama bugün de dilimizde çok yerleşik bir kelimedir. E, Ütopya. Bu kelime Thomas More'la beraber hayatımıza girdi, insanların hayatına girdi. Nedir? İngiltere'de sanayileşmenin getirdiği sorunlardan etkilenerek Ütopya adlı bir eseri yazdı. Buraya ben pek katılmıyorum ama çünkü daha o zamanlarda da çok böyle İngiltere'de sanayileşme falan yok onun yaşadığı yıllarda. O da on beşinci on altıncı yüzyıllarda yaşamış birisi kendisi. Ama onun şöyle bir düşüncesi var. Yani ideal bir yönetim, ideal bir devlet düzeninden bahsediyor. Bir ülkeyi anlatıyor eserinde. Bu ülkenin adı da Ütopya, böyle bir eser. Ve burada tamamen böyle kendisinin kurguladığı bir toplum düzeni, bir devlet düzeninden bahsediyor. Nedir işte burada? Bütün toprakların böyle devletin malı olduğu, her şeyin devletin malı olduğu, insanların devlet için üretim yaptığı ve paranın geçmediği, lüksün ayıplandığı falan böyle bir yönetim sisteminden, böyle bir toplumsal düzenden bahsediyor. Ve insanların böyle bir düzende daha mutlu olabileceğinden falan bahsediyor. Hatta kimileri onu böyle sosyalizmin öncülerinden falan sayar. Böyle bir adamdır Thomas More. Sonraki yıllarda da böyle bundan ilham alınarak yeni böyle ütopyalar, buna benzer eserler yazılmış devletlerle ilgili. İşte ideal bir devlet nasıl olmalıdır, özellikleri ne olmalıdır gibi bir yaklaşımı var Thomas More'un. Kendi dönemine böyle eleştirel bir bakış açısı getiriyor. Tabii işin sonunda kendisi de hayatını kaybedecek sonraki yıllarda. Kant, biraz Kant'tan da bahsedelim. Kendisi on sekizinci yüzyılda böyle e, önemli bir filozof, akılcı bir filozof. Özellikle insanlar kendi aklını kullanmalıdır ve başkasının kılavuzuna ihtiyacı da yoktur gibi bir yaklaşımı var Kant'ın. Dolayısıyla ön yargılardan, dinsel inançlardan ve skolastik düşünceden kurtulan bir insan aklını kullanarak yeni bir toplum inşa edebilir gibi bir yaklaşım var. Zaten dediğim gibi on yedinci yüzyıl ve on sekizinci yüzyıl akıl ve aydınlanma çağları diye geçiyor. Burada temelde aklı esas alan, biraz da böyle o skolastik anlayışı, Orta Çağ felsefesine şiddetle karşı koyan bir anlayış vardı. Bunu daha önce anlattık. O dönemde yani kilisenin tezlerinin böyle tartışılmadığı, doğruyu sadece kilisenin gösterdiği gibi böyle bir anlayış vardı insanlarda. Ama şimdi Kant daha böyle akılcı bir yaklaşım getiriyor ve kendisinden sonraki pek çok filozofu da etkilemiştir. Jean-Jacques Rousseau çok önemli bir adam tabii ki Jean-Jacques Rousseau. Temelde cumhuriyetçi diyebileceğimiz bir insan. Kendisi on sekizinci yüzyılda yaşamış. Fikirleri Fransız devrimini çok etkilemiş ama tabii kendisi Fransız devrimini görememiş. Daha erken bir zamanda hayatını kaybetmiş. Onun çok meşhur eseri var. Bir, birden fazla eseri var ama tabii önemli bir eseri herkesin bildiği gibi belki de Toplum Sözleşmesi. Yani devletin temellerini araştırmaya çalışmış ve bunun temelinde bir sözleşmenin olduğunu e, söylemiş. Devletin de bu sözleşmenin bir ürünü olarak ortaya çıktığını söylemiş. Hemen şöyle e, söyleyelim, bunlardan biraz bahsedelim. Rousseau'ya göre doğal yaşamında bir birey olarak özgür ve eşit olan insan toplumsal yaşamda eşitlik ve özgürlüğü kaybedebilirdi. Bu sebeple Rousseau insanların toplum içinde özgür ve eşit yaşamaları için bir sistem geliştirdi. Yani toplumun bir arada yaşayabilmesi için bir sözleşmeden bahsedildi burada. Böyle bir sözleşme anlayışı var. Ona göre devlet halkın egemenliğiyle yükseldiğinde meşru olacaktır. İşte bu fikirler çok önemli. Cumhuriyetin temelleri zaten. Yani Rousseau önemli bir cumhuriyetçi olarak bilinir. Böyle felsefede, siyaset felsefesinde. Kan soyluluğuna bağlı ayrıcalıkların ortadan kaldırılması, mutlak monarşik yönetimlerinin sona erdirilmesi gibi bir takım görüşleri var. İşte onun bu görüşleri özellikle Fransız devriminde çok çok etkili olacak. Fransa'da da zaten buna benzer bir devrim gerçekleşecek ve krallık kurumu sona erecek. Sonunda da cumhuriyet falan böyle ortaya çıkacak. Böylece zaten ekonomik güce sahip olan işte burjuva hukuki ayrıcalıkların kaldırılmasıyla siyasi yapıda da güç sağlayabilecekti. Çünkü önceleri özellikle bu siyaset alanında güç burjuvadan ziyade soyluların elindeydi. Zaten temelde de Fransız devrimi ve Avrupa'daki pek çok devrim burjuvanın bu soylulara, aristokratik yapıya karşı giriştiği bir takım mücadelelerin eseridir. Temelde de böyle bir durum olmuştur. Çok kısa bir konuydu. Dediğimiz gibi bugün Avrupa'daki bir takım düşünürlerden bahsettik. Bunların bazıları on yedinci on sekizinci yüzyılda yaşamamış ama onların ortaya attığı kimi fikirler neye sebep olmuş tabii ki sonraki dönemde işte çeşitli alanlardaki gelişmeler, astronomiden, gök biliminden tutun da siyaset felsefesine kadar böyle çeşitli alanlarda bir takım etkileri var diyorum. Siz bence bunları böyle çok kısa kısa bilseniz yeter. Kopernik gök bilimi, Machiavelli siyaset bilimi, Thomas More siyaset bilimi sayılabilir. Kant felsefe, bir filozoftur kendisi. Özellikle onun akılcılığı birçok alanı etkiledi tabii ki. Jean-Jacques Rousseau da siyaset bilimi üzerine böyle çalışmış önemli bir düşünür diyorum. Umarım konu anlaşılmıştır arkadaşlarım. Herkese iyi çalışmalar. Bu dersi izlerken Avrupa'daki değişim konusunu da muhakkak böyle beraber izlemiş bulunun diyorum. Ve bir dahaki dersimizde görüşmek üzere diyorum sizlere.